Hepinize merhaba sevgili arkadaşlar ve takipçilerimiz. Bugün mutfağımıza hoş geldiniz. Sizinle bir şey paylaşmak istedim. Balık sezonu açıldı. Başakçığım şöyle güzel çek. Kamerada Başak Altun. Az yukarı kaldır kızım. Şimdi ben bu balıkları ayıklıyorum. Şöyle fiyat konusunda size bahsedeceğim. Başak gölge oluyor ama. Sen biraz böyle bu tarafa kay kızım. Yana gel. Heh. Şimdi eğer kendin ayıklarsan yüz lira. <laughs> Onlara e, onlara ayıklatırsan yüz elli lira kilosu. Başak bu tarafa doğru bana gel. Ondan sonra yüz elli lira hamsi arkadaşlar. Şurada dil balığı var Başak, dil balığını göster. üç yüz lira da dil balığı. Şöyle yukarı kaldır. Evet. Bugün çarşamba pazarından aldık bunları. Sizinle paylaşmak istedik. Balık sezonu açıldı. Mutlaka arkadaşlar haftada bir ya da iki, iki haftada bir bile olsa mutlaka yiyin. Az yukarı kaldır Başakçığım. Ee, çok önemli. Omega üç var. İnanın çocukların zihnini açıyor. Karaciğer temiz, e, karaciğeri temizliyor. Arkadaşlar çok sağlıklı. Yaşlılar için de çok önemli. Çok önemli bir gıda. Yalnız biz bunu nasıl pişireceğiz Başak? Söyle bakalım.
Ne bir onla ya da
Sence? Ha. Ha.
ya da
Hayır, işte bilemedin. Çünkü hep bütün hepimiz öyle yapıyoruz. Genelde Türk halkı. Aslında en zararlı şekliyle biz bu balığı böyle pişiriyoruz. Una bulayıp yağda kızartmak yok. Kanserojen. En güzel pişirme şekli Başakçığım. Şuraları da al anneciğim. E, buğulama. Buğulama, tava,
Bulama.
ondan sonra ızgara. Böyle yani. Böyle yapmamız lazım. Pişirmemiz lazım. Gerçekten çok sağlıklı. Kilo bile verdiriyor. Yani inanın şeker hastaları böyle şeylere dikkat etsin. Böyle geziniyoruz Başakçığım. Ondan sonra yani inanın çok sağlıklı. Herkese tavsiye ediyoruz. Yemeye çalışın arkadaşlar. Böyle bunu paylaşmak istedim sizinle. Ee, ondan sonra bir de en önemli pişirme şekli, e, uzun süredir unutulan, çocuklarımızın da yemediği balık çorbası. Balık çorbası da çok önemli. Ee, bugün akşam işte biz çarşamba pazarından bunu aldık balıkları. Sezon açıldı Allah'a şükür. Kış bitene kadar e, mümkün olduğunca balık yiyelim. Çünkü bu hastalıklar, bu salgınların olduğu dönemlerde bağışıklığımızı da güçlendiriyor sevgili arkadaşlarımız, takipçilerimiz.
Pişirme şekline çok dikkat edelim. Ee, yapacaklara afiyet olsun. Dediğim gibi artık kendimiz ayıklıyoruz. Çok üzgünüm. Eskiden <laughs> onlara söylerdik, ayıklardı ama şimdi maalesef bizim işte Türk halkı, e, Türk esnafı zeki, çok akıllı. Ne diyor? Diyor ki e, ben ayıklarsam yüz elli lira, sen ayıklarsan yüz lira. E, biz de ne yapıyoruz? Artık kendimiz ayıklıyoruz. Değil mi? Başka bir de şimdi ben bunu ayıklayıp yarısını derin dondurucuya koyacağım, bir miktarını.
Bence de.
Yalnız gerçekten kafamda bir soru işareti var. Bu balığı ayıklayarak mı kaldıralım? Tem, e, yoksa böylece böyle bu haliyle mi kaldıralım? Ne diyorsunuz? Fikri olan var mı? Başak, gölge oluyor burası sanki. Az yan dön aşkım. Şöyle gel bana doğru. Heh. Ne yapalım? Ne diyorsunuz? Böyle mi saklayalım derin dondurucuda yoksa ayıklayalım mı? Bir de heh, yazarlarsa seviniriz değil mi?
Yorumlara yazalım.
Bak şimdi balığı da temizlerken şöyle kafası ensesinden şöyle yakalıyoruz.
Kafasını kopartıyoruz.
Hop tutuyoruz, aşağı doğru çekiyoruz ve bütün içindekiler çıkıyor.
Yani ensesinden.
Evet, ensesinden. Bugünlük bu kadardı. Biz bunu şimdi ayıklamaya devam edelim. Şurayı da göster Başakçığım. Ayıkladık bunları. Bir de şey var, tavada, kağıtta. Çok eskiden ben hatırlıyorum, babam sobada yapardı. Sobanın üstüne ilk Başak kağıdın içine sarardık, böyle yağlı kağıtlar var ya. Ondan sonra çok güzel olurdu. Yani mesela mutfağım kirlenmesin diyenler e, yağlı kağıdın içine koyup kenarlarını kapatıp tavada alt üst yaparak da pişirilebilir. Çok güzel olur arkadaşlar. Balığı ihmal etmeyelim. Sağlığımızı düşünüyorsak inanın yani paramızı bir, bir şekilde ayıralım, yemeye çalışalım ne olur. Ortalık çok kötü, hastalıklar başladı. Hadi ben çok konuştum herhalde, kusura bakmayın. Ee, bugünlük de bu kadardı. Sizleri seviyoruz. Gördüğünüz gibi her şeyi paylaşmak istiyoruz sizinle. Siz de bizlere yorumlarınızı yazarsanız. Bir gün de balık pişirme şeklini inşallah yapmaya çalışırım. Ben buğulama yapmayı çok tercih ediyorum. Hoşça kalın. Hepinize iyi akşamlar. Görüşmek üzere. Abone olmayı, beğenmeyi unutmuyoruz tabii ki, değil mi Başakçığım?
Bence de.
Haydi hoşça kalın. Görüşmek üzere.